Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekmek yapacağız. Ee, fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Şöyle ekmekleri kenara kaldırıyorum. Malzemeler e, sarı oyun hamuru, beyaz da olabilir, hiç fark etmez ama sarıyla daha güzel oluyor. Ee, far, kahverengi far. Bir ince, bir kalın fırça. Ee, malzemeler bu kadar. Hiç böyle yapımda hiçbir zorluk yok. Hemen yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir parça koparttım. Şu şekil yapmaya çalışıyorum yani. Yapıyorum diyemem, yapmaya çalışıyorum. Oldu gibi. Eh. Bu yuvarlak ekmeğe benzer bir ekmek yapacağım. Ee, şöyle ince fırçamı aldım. Böyle yaptım. Bir de böyle yaptım. Yani şöyle birbirine dik kesişecek şekilde iki çizik attım ekmeğe. Daha sonra hemen kahverengi farımla şöyle boyuyorum. Pardon. Biraz kaydı ekmek. Şöyle boyadım ekmeğimi. Bu şekilde. Benim farlarım biraz e, simli parlak olduğu için böyle parlayan bir ekmek, parlayan ekmeklerim var. Siz mat farlar tercih edebilirsiniz. Şöyle dört tane ekmeğim olmuş oldu böylece. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Hatalarımı, eksiklerimi veya görüşlerinizi istediğiniz videoları da yazmak için e, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.